Zombi mod online olarak başlıyoruz arkadaşlar.
Geliyor geliyor.
Damn it, damn it, damn it!
Allah'ım.
Everyone okay?
Evet.
Nothing bitten off?
Gelin.
Gökhan, optimizasyon nasıl ama?
Allah.
Harika değil mi oyunda?
Good Lord! Did everyone else see what just happened? Wait, it may just be my
Yani olsun o kadar.
Yani Activision parayla oyun satıyor sonuçta.
so-called senses deceiving me. I'll be okay in a minute.
<laughs>
Ya gerilim müziği istemiyorum.
<laughs> Alistair, my dear old, possibly dead friend, what have you gotten us into?
Hadi.
The other passengers, I think they may be beyond salvation.
Tarık, sen mi oynuyorsun?
It is kill or be killed.
Evet, ben oynuyorum.
Vallahi ne kadar güzel oynuyorsun öyle ya. Vallahi ben beklemiyordum açın açıkçası.
Teşekkür ederim.
This'll help.
Hop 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 hop.
Thanks. Wall.
Burayı kapatın.
I am not too proud to get my hands dirty. So long as I can wash them soon after.
Babamız gelsin.
What sort of payment do you need, inanimate object?
Gelemez. Geber.
Sometimes you just do the best you can with whatever you have available.
Oo.
Keep coming. Crawling out of every damn corner. We need to figure out a plan before we're
Geliyor canım geliyor.
Geliyor.
all shredded.
Perhaps we would be wise to abandon ship. There are lifeboats after all.
Bu kapıyı açtım. Yukarıdaki kapıyı.
They should be...
Ha, açtın mı? Oradan gidelim o zaman.
Zombi.
Hold on.
Alan.
Throughout my life, whenever I have been in the presence, well, violence
Arkamda zombi var.
Arkanı kolluyor.
Oo.
A grump with a stub!
Ya bunda niye cross yok ya?
Cross yok mu? Var ya cross. Nasıl yok?
Nasıl cross var mı bunda?
sure.
Ya yok dedim ya.
Ha, cross yok, doğru doğru. Pardon pardon. Doğru, yok yok.
Allah.
Ben şeye...
Tam benim adamıma vurmayın.
Benim aklım neye gitti biliyor musun? Ortadaki cross işareti var ya, nişan alması.
Ee?
<laughs> Sende yok mu diyorum, bende var.
Hmm.
<laughs> Ulan ne kadar hem grafikler güzel hem akıcı.
Abi ses mes çok iyi ya.
Her şeyi mis gibi yapmışlar oyunun.
Adamlar şu oyunu bedava yapmış ama işte birkaç haritası var. Onlar paralı. Belli bir zaman sonra sıkılırsın yani hep aynı yerler oynamaktan.
Ya işte çok baymayacaksın. Haftada bir gün takılacağız öyle.
Abi.
Efendim abi.
Sizin PlayStation Plus'unuz var. Biz de bir aylık aldık.
Ne aldınız?
I am deeply suspicious of unexpected gifts.
PlayStation Plus.
He, hadi bakalım. Tebrikler.
Hop.
Oh, maybe mix it with a little whiskey next time.
Lan. Bu bıçağı çıkarın.
This capsule must have somehow. May your screams fall silent!
Oha. O nasıl silahtır ya? Delice Furkan delirmiş.
Aside from a few wet lumps, that's probably the last I'll see of them.
Hop. Hop.
Bak ya. Adamı ben öldürüyorum, adam alıyorsun.
Allah.
Öyle ölürsün.
Almayın adamın lootunu. <laughs> Almayın Gökhan abinizin lootunu.
Sen seviyorsun öyle şeyleri.
<laughs>
Konuşmamı.
Şey hırs yapıyorsun ya, kaptırıyorsun ya kendini. <laughs>
Shaw said I must drink.
Yok, ne oluyor biliyor musun? Tam koşturuyorum alacağım.
But I do not want to.
Sağdan çıkıyor. <laughs> Alıyor ya o. Şey değil yani. Alıyor diye değil.
Yok be, biliyorum, muhabbet olsun diye diyorum zaten.
Tam koşturuyorum. Moralim bozuluyor.
Loud!
Aa.
This weapon! It is loud!
Bunlar nereden çıkıyor bu?
That sounded a lot wetter than an explosion really should.
Hoppala.
I'm gonna need more ammo.
Ve sana şöyle söyleyeyim. Zorlaşıyor öldürmek.
Must find fresh munitions.
Zorlaşıyor. Üstünde şey çıkıyor.
Only so I can avoid the indignity of dying.
Bir işaret çıkıyor.
You need payment.
Sis gibi bir şey çıkıyor.
I have no money.
Aa, bodrum katı var Gökhan, baksana buranın da kapalı.
But work something out?
Scepter of Ra's all charged up.
Açarız.
Şurayı açıyorum.
Hadi bismillah.
I am proficient in all firearms, even one so unfamiliar.
Bir bunu bitirelim de.
You can get lost staring into the depths of that thing. Oh, splendid. No ammunition. That's just dandy.
This electric one looks like how I felt with my first hangover. Something is a little break.
Eyvah. Canım çok az.
He has so much anger, like the Frenchman. The
I dabbled with such elixirs for the Germans, you know. They were, uninterested.
I'm enjoying wielding this weapon very much. Full charge on the scepter.
Evet.
Ay.
Ah, Bruno, my friend.
O atom...
Hiç ölmedim.
It is clear you are a formidable fighter.
Aferin. Atom bombasını aldığımız zaman abi
I suggest we team up to ensure our mutual survival.
bütün hepsi gidiyor.
I am confident as to my own survival.
Gökhan açayım mı kapıyı, şuradan gidelim mi? Hadi gel gidelim. Gel açtım abi, gelin.
You want
Neredesin?
Sağdan.
Are you afraid?
Hadi ilerleyelim abi. Hiç durmaya gerek yok bence.
Mexican.
Gidelim devam.
Burada boss geliyordu.
O da burayı açınca aşağıda.
Harder than that! A lot harder!
Burayı açmayın, açmayın hemen. Burayı bir toplayalım. Açmasaydın iyi, neyse.
I'd appreciate it if you kept your grubby little paws away from me. Spontaneous combustion. I tell you, ghoul chemistry could win me a Nobel Prize if I live through this.
O patlayanlar adamlar var mesela. Onları vurunca kendini yanındakileri de patlatıyor.
Gracias?
Aşağıdayım.
Ben hallettim, ben hallettim.
I find myself wondering if Lady McKendrick met with the same fate as these other poor souls.
Allah.
Ya burada boss gelecek işte abi. Burası sakat.
She was so beautiful.
İnmeyelim değil mi aşağı?
Aynı yerde mi geliyor ama bir de?
Bence inelim. Burası çok dar ya.
Wager she's not beautiful now.
Aşağı doğru inelim değil mi?
She probably looks like
Yoksa
Bir de aynı yerde mi geliyor ki?
tenderized beef.
şu salonu açayım mı Gökhan?
That went rotten. That was chewed by a stray dog.
Dur açma dur, burası var. Geliyorlar.
Well, that may not have been subtle, but it was spectacular.
Hop.
Don't try that shit with me.
Şimdi hepiniz.
I will cut you bad. This day, this week, this whole damn night better not get
Abi beni bir kaldırın bir zahmet.
Allah.
any worse.
Are you an ally, mysterious voice?
Beni koruyun.
I am not so sure, eh?
I let my guard down, big guy. I won't do it again.
Ya yürü git ya. Abi mermi bit doldurmuyor ki herif.
Merde!
Bir saatte iki tane mermi koyacak ya.
Pompalı tüfek. Pompalı tüfek.
Once more, I am at their door.
Allah. Yardım edin.
This time, Alistair is not here to save me.
Kaldırıyorum kaldırıyorum.
Gökhan gelsene bak. Şuradaki silahı alsana bir. Gel gel.
You are an angel.
Neredesin?
Gel geldiğimiz tarafa gel. Gel gel.
Foul-mouthed angel, but nevertheless.
Adios, amigos.
Şu tabancanı abi.
Can you help a fellow out here?
Tabancanı bununla değiştir tabancanı.
I'm not quite ready to unleash the beast, <laughs> so I'm looking for a bit of support.
Tabancayı al eline. Onu alma, tabancayı al. Ya da hangisini istiyorsan yani. Bırakmak istiyorsan.
<clears throat> You give me some more.
Ya pompalı tüfek de olsun da.
Sorry, I'm sorry, but do you really not hear yourself?
Hadi gelin gelin aşağı gelin. Orası çok dar.
You just go over there.
Headhunter.
Fall before Diego Necalli!
El bombası kullan, el bombası. <laughs>
Oh, that little blue rat's on my last nerve!
I do not feel effect. Okay. Now I feel effect.
Hey, fellas.
Allah kahretsin seni ya.
Even if I don't make it, I hope you figure all this out. And find Alistair.
İlk önce Gökhan abimi kurtarın.
Fear not, amigo. I will not tell the others of your failure. It will be our secret.
Gökhan. Çok sıkıştığın zaman
Heh.
Sure, mi amigo inglés.
R1 ile el bombası atıyorsun ya.
I do not wish to sound disrespectful, but
Hı hı.
Bir de R1 ile L1 süper hareketi var.
can you handle yourself in a fight?
Yaptın mı hiç?
Handle myself.
Yapmadım daha. Onu yapacağım işte, deneyeceğim.
Ha, yap şimdi ama birazdan çok sıkışınca yap abi.
Myself.
Darma duman ediyorsun adamı.
What are you insinuating? I am more than capable.
<laughs>
Yaptırmaya fırsat vermedi ki.
I think they may be bored by your tall tales, Diego.
Çok dar burası ya.
I would ask how you came to be in this unfortunate situation, but I am guessing you
Çok dar burası, çok. Arkanda, arkanda.
You've got a pretty gentle touch. You know, for a human grizzly bear.
That will leave a bruise. I hate bruises. They make my tattoos all wonky.
Blue one seems unconcerned with us. This makes me nervous, my friends. The blade lets me feel your death.
Furkan kaldırıyorum. Ben bas ötekine, Furkan'ı kaldırıyorum.
Have you admired the floor lately? It looks quite lovely down there.
Evet, bence ilerleyelim artık. Arkadaşlar paraları aldık. Hadi. Hadi gelin aşağıya.
Saw's elixirs aren't really about the taste.
Hadi gidelim.
What was it, Scarlett?
Honestly? As in the no horseshit answer?
Aha, AK-47 var.
I didn't know things would get this bad, but I knew I'd probably need some muscle.
Bu nedir abi acaba?
Hence, you know.
Ha, yukarı katta bir şey alınacak Gökhan.
The artifact! Obviously key to initiating this madness, but can it help stop it? Ah, a giant fireman wielding a shovel. Maybe he's friendly.
Öldüm.
A new challenger.
Allah.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Yardım.
Ah, Joker is gone.
Yardım. Allah.
Ulan ne oldu lan buraya böyle?
Lives on.
Boss.
Siz gelemiyorsunuz, ben geleyim bari. Oha, ortalığa bak. <laughs> Ana baba günü gibi olmuş.
Yardım eder misiniz?
<laughs> Sağ ol.
Mermi bitti.
Tarık vurmasınlar bana, dua et.
You just
Ya Allah kahretmesin ya.
Çok fazlalar.
Don't mind me.
Ulan gene öldüm ya.
Just having a little lie down, taking a break.
Yok çok zor ya.
Ben de.
Of of abi, felaket ya. <laughs>
41 headshot. <laughs>
Abi hep Gökhan'ı kurtardım Gökhan abi.
Helal. Ya valla Tarık kurtarıyorsun be, yemin ediyorum. Sen olmasan Gökhan abim falan.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Biz oynadığımızda istek atarız size.
Bay bay.
Evet, güzel oyundu valla, çok eğlenceli ya. Arkadaşlar, sayın chat, sayın chat. Break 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 sayın chat. <laughs> Siz şimdi bunu 100 GB'da indirmiyorsunuz ama bu oyun 10 numara, ben size söyleyeyim. Daha bunun şey Team Deathmatch'leri, normal maçları falan da var. Yani zombiden hariç kendi aramızda yapabileceğimiz maçlar falan da var.